Merhaba arkadaşlar. Herkese kandili mübarek olsun. Herkesin bugün duaları kabul olsun arkadaşlar. Mevla inşallah ülkemize, bütün herkese şifa versin. Hastalara da şifa versin. Ölenlere de rahmet diliyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kısır yapacağım. Bir su bardağı bir kısır bulgurum var. Dolu dolu bir su bardağı. Bir tane maydanozum var. Bir tane limonum, büyükçe bir soğanım, bir çay bardağı sıvı yağım. Az biraz bir tatlı kaşığı pul biberim var. Tuzum var. 2 yemek kaşığı dolu dolu salçam var. Çünkü salçayı yani çok gelmesin size salça. Hani bir su bardağı diyerekten. Hani yine de çok fazla gibi gelirse hepsini koymam ama arkadaşlar yani bu da salçasız olmuyor. Küçük bir tane de kıvırcığım var arkadaşlar. Şimdi bulgurumu sıcak bir suyla ısıtacağım arkadaşlar. Şöyle dökeyim bulgurumu. Şimdi zaten onun suyunu ben ısıttım arkadaşlar. Hatta kaynattım suyunu. Kaynamış. Üzerini böyle geçecek kadar arkadaşlar. Çok su olduğu zaman olmaz. Şöyle üzerini geçecek kadar su koydum. Ve şimdi ben bunun ağzını bir kapakla kapatıyorum arkadaşlar. Bunun böyle yumuşaması ve dinlenmesi gerekiyor. Arkadaşlar bulgurum oldu. Şöyle tek elimle göstereyim. Yumuşadı bulgurum. Şimdi bunun üzerine biraz sıvı yağ gezdireceğim arkadaşlar. Bir çay bardağının hepsini hemen dökmeyeceğim. Sonra buna salça koyacağım. Salçasını koyacağım arkadaşlar. Şöyle. İki kaşığın da hepsini atmadım. Ama bunu da atacağım. Şöyle. Arkadaşlar bunu birazcık önce bir halledeyim. Bu salçayı bir buna yedirmeye çalışayım. Arkadaşlar evde o kadar çok sıkıldım ki şimdi dışarıya gittim biraz alışveriş bahanesiyle. İnsanlar, herkes sanki birbirinden korkuyor. Yalnız anlayamadığım bir şey var arkadaşlar. Hani insanlar dışarıya çıkmaz. Herkes birbirinden uzak durur. Virüs de bu şekilde korunduğu zaman bulaşmaz. Ama neden dışarı çıkılmıyor? Sanki havadan mı yağıyor bu? Anlayamadım. Bu işin içinde bir iş var ama nedir bilemiyorum. Şöyle biberini atıyorum arkadaşlar. Şimdi büyükçe bir soğanım var demiştim. Şöyle tek elimle yaptığım için şöyle atayım. Onu da elimden geldiği kadar küçük doğramaya çalıştım. Benim için soğanlar büyük de olsa fark etmez de çocuklar Çok o kadar öyle şeyleri yemiyorlar. Ağızlarına geldiği zaman sevmiyorlarmış. Öyleymiş, böyleymiş. Her neyse işte. Şimdi arkadaşlar bunun maydanozunu ve salçam arkadaşlar iyi geldi. Ama yine de ben çok da salça şu kadar biraz daha atmak istiyorum bunu. Şöyle. Şimdi bunun limonunu da atacağım da ama limonunu atmadan önce arkadaşlar kısırı bazıları hani soğanını salçasını kavuraraktan da yapıyor. Eminim o da çok güzel oluyordur da ben bu şekilde yapıyorum. Hatta kıvırcığı o kadar çok sebzesini o kadar çok koymak istedim ki arkadaşlar, hani kıvırcığını, maydanozunu falan. Hani şöyle sanki bulgur <laughs> salatası gibi böyle. Zaten çok kilo aldım arkadaşlar. Hani o yüzden biraz dikkat etmek istiyorum kiloma. Evet, şimdi bu tuzu sanki biraz fazla mı? Hepsini koymasam. Şöyle. Şimdi limonunu sıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kısırım oldu. Tadı tuzu her şey yerinde. Ekşisi yerinde. Böyle mayahoş bir tadı var. Bütün her şey kıvamında oldu. Şimdi servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kısırımı yaptım. Yani servise hazır. Tabii ki kısır bibersiz olmaz. Biber turşumu da koydum yanına. Arkadaşlar tekrar kandiliniz kutlu olsun. Eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Emanetiniz herkesin emaneti Allah'a olsun. Herkesin kandili kutlu olsun. Kendinize iyi bakın.